Alo.
Yılmaz merhaba.
Canan Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Seninle konuşmak istediğim bir şey vardı. Müsait misin? Bana uğrayabilir misin?
Elbette. 1-2 saat içinde gelirim.
Tamam, teşekkür ederim. Bekliyorum.
Peki, görüşmek üzere.
Seni işinden alıkoymadım umarım.
Çok güzel ıspanaklı böreğimiz var Yılmaz Bey.
Teşekkür ederim, bayılırım.
Buyurun. Afiyet olsun.
Dün gece olanları çözemedim Yılmaz. Belki sen çözmeme yardım edersin diye düşündüm. Kemal şarkı söyleyen kadınla konuştuktan sonra hemen kalkmak istedi. Yolda da ağzını bıçak açmadı.
Ben de anlamadım. Sizinle birlikteydim.
O anda olanlardan bahsetmiyorum. Bu kadının Kemal'in hayatındaki yeri nedir?
Arkadaşı. Sesini çok beğendiği bir arkadaşı.
O kadar mı?
O kadar.
Niye ben başka şeyler hissediyorum peki?
Hissettiklerimiz her zaman doğru mudur?
Bana kelime oyunu yapma Yılmaz.
Eğer Kemal abinin hayatında bir kadın var mı diye soruyorsanız, var. O da sizsiniz.
Ama böyle biri varsa bile kızmaya hakkım yok zaten. Benimle yaşamaya kim tahammül edebilir ki?
Böyle düşünürseniz onun size karşı olan sevgisine haksızlık etmiş olursunuz.
Böyle söylediğime bakma. Bu ihtimal bile bütün gece uykumu kaçırdı.
Biz buna kısaca kıskançlık diyoruz. <laughs> Siz de onu seviyorsunuz.
O artık benim yaşama nedenim.
Evet, börekler geldi.
Buyurun, sizi dinliyorum Filiz Hanım.
İş teklifinizi düşündüm Kemal Bey. Bu konuda görüşebilir miyiz?
Tabii. Ne zaman isterseniz.
Akşamüstü dışarıda bir yerde buluşabilir miyiz?
Olabilir. Nerede?
Bostancı sahilde olabilir.
Anlaştık. 6:30 iyi mi?
İyi, görüşmek üzere.
Güle güle.
Filiz işle ilgili görüşmek istiyor. Ben ne dedim sana?
Vallahi şaşırdım. Ama yine de hemen heveslenme derim.
Çalışmak istemese telefonda söylerdim. Senin neyin var? Canın mı sıkılıyor?
Ekrem ortada yok. Telefonu cevap vermiyor. Evinde de yok. İşte de değil. Merak ediyorum abi. Böyle habersiz ortadan kaybolmazdı.
Leyla'ya sordun mu?
Bak bu aklıma gelmedi. Neler oluyor Kemal abi?
Of. Bunca yıldan sonra Ekrem'le ilk defa bu kadar büyük bir tatsızlık yaşadık.
Hay Allah ya. Sen bilirsin diye düşünmüştüm.
Dün gece de görmedim ki onu. Meğer buradaymış. İçeri girmemiş nedense. Kemal'le konuştun mu? Olanları sana anlatmıştır herhalde.
Evet.
Nasıl kendimi kaybettim anlamıyorum. Neler söyledim ben ya. Kemal'in yanında karısını görünce dağıldım resmen. Ekrem'i de ele verdim bu arada. Sonra yemiştir fırçayı çocuk.
Yemiş vallahi.
Yaptığımı gördün mü? Ay çok üzüldüm şimdi ya. Boşuna arama o zaman. Saklanmak istiyor belli.
E biz de ortaya çıksın diye bekleyeceğiz mi yani?
Başka çare yok. Nasıl bulacaksın? Polise mi gideceksin? Olmaz.
Doğru olmaz. Ben gideyim Leyla. Sonra görüşürüz. Bir haber alırsan
Seni ararım.
kolay gelsin.
Sağ ol.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.